Kahramanmaraş UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na Edebiyat Şehri olarak dahil oldu ve bu konuyu Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kültür Spor ve Turizm Dairesi Başkanı Sayın Duran Doğan hocamla birlikte konuşacağız. Değerli hocam, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun, sizler sormalı.
Kahramanmaraş'ın kültür ve sanat hafızasını ekranlara taşıyan Aksu TV'nin Kültür Köprümüz programı bu hafta şehrin gurur verici bir başarısını ele aldı. Programı hazırlayıp sunan Nimet Tekerek'in konuğu, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Kültür, Spor ve Turizm Daire Başkanı Duran Doğan oldu. Kahramanmaraş, Birleşmiş Milletler Eğitim, Bilim ve Kültür Örgütü, UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı'na edebiyat temasıyla dahil olarak tarihi bir başarıya imza attı.
Büyükşehir Belediyesi'nin kültür yayınları serisi 200'ü aştı şu an itibariyle. Yani bu aslında birçok yayın evinin bile ulaşamadığı bir şey ki biz ağırlıklı olarak Kahramanmaraş'ı merkeze alan, edebiyatın yanı sıra tarihle ilgili olsun başka alanlarda bu kitap çalışmalarını yürütüyoruz.
Evet.
Bu kitaplarımızın içinde farklı dillerde olan eserlerimiz var. Uluslararası bir yayın olmayı istiyoruz ki bizim uluslararası üniversitelerde biz bu kitapların çoğunu gönderiyoruz ve sonunda bizim bu eserlerimizdeki bir takım makalelere, yazılara atıflar olduğunu görüyoruz. Bunun daha da artacağını ben düşünüyorum. Sonrasında gençlere yönelik mesela pandeminin en zor dönemlerinde bile biz Kahramanmaraş Akademi ismiyle eğitimler yaptık, gençlerimize eğitimler verdik. Yani onların bireysel ve nitelikli gelişimlerine katkı sunmak amacıyla.
Dünya genelinde yalnızca 62 şehrin sahip olduğu Edebiyat Şehri unvanı, Türkiye'de ilk kez Kahramanmaraş'a verildi.
UNESCO, Birleşmiş Milletler çatısı altında oluşturulan bir kuruluş UNESCO.
Evet.
Daha çok faaliyet alanı eğitim, kültür, gençlik, gençler. Bu alanlarda farklı başlıkları var, farklı alt açılımları var UNESCO'nun. Bunlardan birisi de UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı.
Evet.
Mesela öğrenen şehirler de var bu UNESCO çatısı altında. İşte somut olmayan kültürel miras birimi de var. Bizimki UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı dediğimiz başlık. Burada UNESCO Yaratıcı Şehirler Ağı 2004 yılında kuruluyor. Ve bu çatı altında 8 ana başlıkta bazı temaları var. İlk kurulduğunda aslında 7 idi. Geçen yıl, geçen dönem bir tema daha ilave edildi. İşte bunlardan isterseniz söz edeyim.
Buyurunuz.
Bunlar işte hangi temalar? Edebiyat teması, gastronomi, müzik, sinema sanatları, medya sanatları diyebiliriz.
Hı hı.
İşte geçen yıl ilave edilen mimari, sanat ve halk sanatları, tasarım gibi alanlarda oluşturulmuş birimleri var. Biz bu ağa edebiyat alanında dahil olmak üzere çalışmalar yürüttük. Şimdi Türkiye'den bu ağda, yani Kahramanmaraş'ın dışında gastronomi alanında işte Gaziantep, Afyonkarahisar ve Hatay illeri var. El sanatlarında Kütahya ve Bursa ili var. Tasarımda İstanbul var. Müzik alanında Kırşehir ve Şanlıurfa var. Biz edebiyat alanında bu sene son dahil olan şehiriz.
Evet.
Edebiyat alanında tek şehiriz. O yüzden Türkiye'nin edebiyat şehri diyoruz biz Kahramanmaraş için.
Evet. Evet.
Duran Doğan, bu ünvanın yalnızca geçmişe bir övgü olmadığını, aynı zamanda yayıncılık ve kültür endüstrisi odaklı bir gelecek vizyonunun göstergesi olduğunu belirtti.